Bölgesel incelmede hangi yöntemler uygulanır? Tek seansta ne kadar incelme sağlanır? Bölgesel incelmeyle verilen kilolar kalıcı mıdır? Sağlıklı ve hızlı incelme yöntemleriyle güzellik uzmanı Tuğçe Alp az sonra konuştukça da.
Ve güzellik uzmanı Tuğçe Alp konuğumuz. Hoş geldiniz Tuğçe Hanım.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Kendinize çok güzelsiniz.
Evet.
İyi ki geldiniz.
Evet.
Teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz.
Konumuz da bölgesel incelme efendim. Öncelikle bölgesel incelme yani diyoruz ama bunun da yöntemleri var, çeşitleri var sanıyorum. Nelerdir?
Bölgesel incelme ile ilgili çok çeşit var. Yani bunu bir cihaz yardımıyla da yapabiliriz. Tabii ki spor kesinlikle şart olan bir şey ama biz cihazdan yardım alırız her zaman.
Önemli.
Bölgesel incelme öncelikle şunu baz alıyoruz. Bölge neresi? Yağlı bölge neresi? Değil mi hocam? Bu çok önemli aslında.
Aynen. Gıdı mı, yanak mı, simitlerimiz var belde, göbek kısmı mı, bacak içi mi, basen mi?
Evet. <laughs> Aynen.
Bazen dizler falan da oluyor. Hangi bölgelerde nasıl yaklaşım var peki burada sizin? Yani ya da kimde bölgesel incelme olayına girebiliriz?
Şöyle yapıyoruz aslında biz gelen misafirlerimize şöyle davranıyoruz. Hani bacak bölgesi işte iç, bu arada sarkma da bununla birlikte.
Olabilir.
Çünkü hızlı kilo alıp verdiğinizde biliyorsunuz sarkma çok fazla oluyor.
Sarkma da oluyor. Evet.
Bunu da toparlamak gerekiyor. Bu da önemli. Aslında bir bakıyoruz öncesinde basen kısmını istiyor. Bunu örnek alalım.
Evet.
Basen kısmına biz çalışıyoruz ve aslında orada biz kas çalıştırıyoruz.
Kası çalıştırıcı yağlar da azalacaktır.
Evet, hem kası çalıştırıyoruz.
Evet.
Aslında ekstra bir spor yaptığında kası güçlendirmiş olur. Böylece zayıflama ortaya çıkar.
Şekillenme. Yani kas bölgesinde lifleri çalıştırdık orada.
Şekillenme, evet.
İstemli istemsiz kaslar var, düz kaslar var.
Evet.
Çalıştı. Bölgesindeki yağlarda bir erime, bir kayıp başladı sistemde.
Kesinlikle.
Bu bir cihazla herhalde bu seans seans olan bir şey mi, uygulama mı?
Evet.
Ya da seans aralıkları neler burada yaptığınız uygulamada?
Şöyle yapıyoruz. Biz özellikle haftada 2 gün istiyoruz misafirimize.
Haftada 2 gün.
Haftada 2 gün bekliyoruz. Geliyor. Biz işte yani yaş oranına göre, metabolizma hızına göre aslında biz bunu yapıyoruz.
Kaç dakika sürüyor her bir işlem?
Buna göre karar veriyoruz uzmanlar olarak. Buna karar verdiğimizde haftada 2 gün çağırıyoruz, işlemi yapıyoruz. Bunun içerisinde tabii yüz bölgesi de yüz gençleştirmede çalışıyoruz.
Evet.
Bacak, popo dikleştirme, göğüs dikleştirmede çalışıyoruz.
Oo, evet.
Hani sadece orayı yapıyoruz, diğer bölgelere dokunamayız gibi bir şey yok.
<laughs> Yok yani <laughs> komple.
İncelmeye başladık mı tam takım yapabiliyoruz diyorsunuz.
<laughs> Aynen öyle.
Ama şu çok önemli bir şey. Demin yani hocamla da ara ara konuşuyoruz. Aslında burada tabii ki şimdi siz aletlerden yardım alıyorsunuz, incelmede destekliyorsunuz ama şimdi kişi çıkıyor mesela seanstan sonra işte bir 40 dakika böyle bir seansın makinalardan destek gördü.
Hı hı.
Aman da çok da güzel sonuç gidiyor. Şimdi aşağı iniyor, sizden çıkıyor, iki katlı hamburgerini yiyor, yanına asitli içeceğini içiyor, üstüne bir de tulumba tatlısını yiyor.
Oh.
Aman da aman bir dahaki seans ne zaman?
Tulumba tatlısı mı?
Ne bileyim aklımda o geldi.
Aklıma getirdi ya. <laughs> Canım çekti şimdi.
<laughs> Sevdiğinizi biliyorum, zor bir şey sizin için.
Eyvah eyvah. Beni şey yapma, provoke etme beni.
Şimdi böyle durumlarda ne yapacağız tabii ki? O seansın sonuçlarını alabiliyor muyuz?
Şöyle aslında ben hani biz yaparken bu işlemi öncesinde bunu anlatıyoruz tabii ki. Ben 73 kiloydum bu arada. 23 kilo vermiş biri olarak konuşuyorum.
Aa!
Evet.
Bölgesel incelmeli mi, ameliyatla falan mı ne?
Yok. <laughs> İkisini de tercih etmedim. Spor mutlaka yaptım.
Oh tamam.
Çünkü sarkmam da bu yüzden olmadı.
Süper. Ha.
Hem de beslenmemi şekillendirdim aslında.
Artı cihazlı beslenme.
Hmm.
Yani benim için öncelik beslenmemi şekillendirmekti. Tuzlu, tatlı, o üç beyaz dediğimiz şeyden gerçekten uzak durdum.
Çok önemli.
Hala da duruyorum.
Tabii öyle olması lazım ki devamlılığı olsun.
Kendi <laughs> cihazımdan da yardım alıyorum tabii ki.
E tabii o çok güzel bir şey.
Ama işte seanstan çıkıp bunları tercih edenler de yok değil. Bazı müşterilerim böyle şey yapıyor. Utanıyorlar, söylüyorlar bana.
Saklıyor ya da değil mi yediğini, ama bir bakıyorsun bakıyorsun sonuç alamıyorsun. Burada bir tuhaflık var.
Ya bu bir disiplin olayı.
Disiplin olayı.
Multipliler disiplin olayı.
Kesinlikle disiplin, spor gibi.
Sadece bu cihaz, diyet, spor, egzersiz, birçok yöntemler var. Kişi normal hayatında nelere dikkat edecek, katkı maddeli yiyeceklerden uzak duracak, gazozlu içeceklerden falan falan. Şimdi tekrar bu cihaza dönecek olursak bunun bir komplikasyonu var mı?
Sağlıklı yaşam.
Yan etkisi var mı? Bu işlemin bir acısı var mı? Yani işlem hakkında biraz daha bilgi almak istiyorum ben.
Tabii ki.
Evet.
Takdir edersiniz ki hocam acısız güzellik olmuyor maalesef.
Olmaz. Nasıl bir acı? Küçük bir iğne mi batıyor, çivi mi? <laughs>
Bir elektroterapi cihazı yaptığımız için bir akım hissediliyor.
Elektroterapi. Evet, hemen biliyorum. Evet.
Çok minik, aynen.
Yanmalar var. Küçük küçük.
Küçük bir yanma hissediliyor. İlk seanslar biraz zor geçiyor, kas ağrısı olabiliyor.
Harekete geçiyorsun.
Ama ikinci, üçüncü seanslarda incelme, böyle bir ölçme yapıyoruz biz. <laughs> Ondan sonra böyle herkes gülmeye başlıyor. Aa nasıl oldu falan diye. Tabii ki mucize yaratmıyoruz sonuç itibariyle. Hani bir anda böyle baklavalar falan olmuyor.
Nasıl bir şey mesela, yani bu geldim ve hiçbir fikrim yok sizin bu makinenizle ilgili.
Hı hı.
Bana biraz detay verebilir misiniz? Nasıl mesela akım veriyoruz diyorsun.
O kasları normalinden fazla çalıştırıp enerjiyi artırıyor.
Hani jel sürülüyor, kasları mı çalıştırıyor?
Yani normal sporla yapabileceğin fazla bir enerjiyi kısa sürede bu cihazla veriyorsun.
Yani bu şey mi? Sporla yapacağın kas çalışmasını makinenin yaptığımı.
Yatarak.
Ha,
Yatarak.
<laughs> Yatarak yapıyoruz.
biliyorum onu. O bayağı işe yarayan bir şey.
Evet, selülitte de çok iyi.
Evet. Aynen.
Çünkü masaj yöntemiyle selülitleri yok edebiliyoruz biliyorsunuz ki. Hani masajla da aslında halledebiliyoruz ama tabii bunu yapan uzmanlar varken bizi tercih etmeleri gerekiyor.
Evet, azaltılabiliyor. Evet.
Doğru şekilde doğru yönlendirme ile olması gerekiyor. Ben biraz da o yüzden sizleri tercih ettim bunu anlatabilmek adına. Gerçekten doğru yönlendirilmesi gerekiyor. Çünkü çok fazla çeşit var, çok fazla cihaz var, çok fazla değişik yönlendirmeler var.
Çok.
Doğruyu seçmek çok çok önemli. Gerçekten etki alması gerekiyor.
Tuğçe'cim bir de gerçekten özellikle son zamanlarda o kadar popüler olmaya başladı ki bu tip güzellik merkezleri, zayıflama yöntemleri.
Evet.
Yani şimdi bu işi bilip de yapanlar ve gerçekten bilinçli çalışan kişiler var ama para tuzağı olarak şimdi gelen kişiler de kime ve neye güveneceklerini bilememeye başladılar. Allah korusun yan tesiri bunun bana var mı?
Kesinlikle.
Vücudumda yan tesiri olur mu? Belki sağlık açısından bir şekilde elektrik bu yani.
Evet, kesinlikle.
Hani düşünebilir, belki benim kalbim rahatsız ya bana dokunursa diye.
Hı hı.
Hani bu anlamda nelere dikkat ediyorsunuz hastalarınızı seçerken?
Müşterilerimizi seçerken öncelikle bizle görüşmeye geliyorlar.
Öncesinde bir hastalık teşhisi var mı? Tabii ki bunu soruyoruz.
Çok önemli. Kronik hastalığı var mı?
Kalple ilgili kalp pili var mı?
Pil var mı? Şundan var mı?
Çünkü akım.
Akım.
Yani.
Akım olduğu için de bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Biz işlemi alırken işte gümüş kolye, saat vesaire de almıyoruz.
Nöroleptik bir hastalığı var mı? Epilepsi gibi.
Bunlardan etkilenmesin diye.
Evet.
Ama onun dışında hamileler, kan hastalıkları vesaire.
Hamileler.
Aslında onları da soruyoruz. Çok etkilenmiyorlar ama sormak istiyoruz. Hani emin olalım.
Sormak gerekiyor. Sormak lazım.
Ya da bir işte ilaç kullanıyor mu düzenli? Psikolojik ilaçlar da çok etkiliyor hocam.
Evet.
Bunu keşfettim çünkü.
Aynen. Aynen. Evet.
Aa.
Etkileyebilir tabii tabii.
<laughs> Evet, etkiliyor.
Neyi etkiliyor mesela? Yani hani sonucu mu?
Kilo verme, tiroid varsa, yani aslında biz sağlıkla çok iç içeyiz.
Tabii.
Ayrı değiliz. Çünkü bunlar kilo vermeyi tetikleyen şeyler ve biz işlemi yaptığımız vermemeyi, evet, işlem
Ya da kilo vermemeye sebep olan yani hormonal değişiklik.
Belki altta çok daha ciddi bir sağlık sorunu var ve bunun üstüne bilmeden tabii tabii gerçekten sebep olabilirsiniz yani belki bir hastalığı öğrenmeye.
yaptığımızda, evet, <laughs> bazen keşfedilebiliyor da. Evet, tetikleyici olabiliriz tabii ki.
Şurada psikiyatride bazı ilaçlar kullanımı mesela orada panik atak, psikolojik sıkıntı veya bir çarpıntı gibi nabız artışı, taşikardiye sebep olabilir.
Hı hı.
O anlamda bazı ilaçlar aslında çok önemli. Anamnez diyoruz biz buna. Bu çok önemli böyle bir yaklaşım.
Ama bu ben böyle yaklaşıyorum çünkü gerçekten hani misafirim zaten deneme seansına alıyorum ben öncelikle. Hani bir denetiyorum. Ne hissediyor, ne yapıyor sonrasında, ne yaşıyor bunu deneyimlesin istiyorum.
Bir bakmak lazım.
Sonrasında paket öneriyorum ya da seans öneriyorum. O yüzden hastalıklar da benim için çok önemli.
Çok önemli, evet.
Gerçekten çok dikkat ettiğim bir şey bu.
Çok önemli, çok güzel.
Hani benim ben böyle motivasyon sağlıyorum.
Evet.
Misafirim zayıflamadığı zaman evde düşünüyorum mesela rüyamda. <laughs> Diyorum ki neden zayıflamadı acaba? Yemek mi yedi? <laughs> Gibi.
Peki bu incelmeyi sağlarken sıkılaşma da sağlıyoruz muyuz? Şimdi mesela bazı zayıflama yöntemleri vardır.
Evet.
Bölgedeki yağ hacmini azalttığımız zaman sarkma olur. Ben anladığım kadarıyla bu sistemde hani kas uyarısı da olduğu için bir sıkılaşma da oluyor değil mi?
Evet, doğru. Çok hızlı kilo alıp verenlerde özellikle biliyorsunuz kol bölgesi, bacak iç bölgesi özellikle.
O da önemli yani.
Sarkma oluyor.
Buralara da çalışıyoruz ve sonrasında ödem attırıcı bir pet bağlıyoruz.
Evet.
Bu pedi bağladığımız için de o kısımda bir sıkılaşma oluyor tabii ki.
Ama oralar daha mı zor, yani daha mı geç cevap veriyor acaba? Daha zor bölgeler mi?
Şöyle yağ kırmak daha kolay bizim için.
Hmm.
Sıkılaşma daha zor çünkü orada bir elastikiyet kaybı oluyor ya. Hani onu toparlamak.
Evet, sıkılaşma daha zor.
Biraz da işte onu belki sporla desteklemek çok daha faydalı olur.
Kesinlikle öyle. Çok daha güzel sonuç alıyoruz.
Su içmek.
Ortalama kaç seans gerekiyor böyle bir sonuç alabilmek için bir danışanda?
Şöyle 6 seansı kesinlikle yaptırıyorum.
Hı.
Çünkü 5'ten sonra gerçekten o incelme gözüküyor.
Ciddi bir incelme gözüküyor.
Ama normalde paketlerim 10-12 arası seans yapıyorum. Çok kilolularda mesela birinci paket, ikinci paket, üçüncü koruma paketi yapıyoruz.
Peki aldık, zayıfladık, inceldik.
Evet.
Ondan sonra kendimize dikkat etmezsek geri dönüyor mu kilolar veya sarkmalar? Güzel bir soru sorayım. Ben biliyorum
Ben daha ne
Güzel.
cevabını da.
yapayım size diyor.
<laughs> Çok güzel.
Çok güzel bir soru. Şöyle, koruma paketi veya ikinci paketi düşünmüyorsa misafirimiz spor yapsınlar.
Evet, evet.
Çünkü yatarak yaptırmış oldukları bir işlem. Yani uzanıyorlar dinlenerek yani. Bazılarının vakti olmuyor spor için, bazıları çok üşeniyor biliyorsunuz.
Evet.
Ay şimdi yürüyüşe mi gideceğim? Bunu yapmadığı zaman bunu tercih edebilir. Eğer onu yapabiliyorsa aynı spor gibi sporu bıraktığımızda ne olur? Aynı sonuç. Yani bunun kalıcılığı tabii ki var ama dikkat etmek her zaman boğazı tutmak gerekiyor.
Evet. Çok önemli.
<laughs>
Yani eğer dediğiniz gibi bu kadar uğraş, bu kadar emek ondan sonra tutunmazsa
Evet, bir de maddi anlamda da bir şeye katlanıyorlar.
tabii o da öyle hepsi. Sizin için de karşı taraf için de aynı şey
Yani hepsi birlikte. Kesinlikle yani biz de hani müşterimiz sonuç almadığı zaman gerçekten çok üzülüyorum ben. Daha dikkat edebilir, ne yapabilir? Yani en kötü işte acaba hormon testi yaptırdınız mı?
Evet, evet lazım.
Tiroidlerinize baktırdınız mı? <laughs> Bu sefer sağlığa geçmeye başlıyorum.
diyorsunuz. Tabii.
Östrojen, progesteron seviyelerine bakmak lazım. Güzel bir sohbetti. Evet ama şurada şimdi ben de bir olaya devreye gireyim o
Teşekkür ederim.
Dudak dolgusuna geçelim.
zaman. Şimdi dudak dolgusu falan değil. Şimdi 2022'ye geldik. Sen de buradayken şimdi örnek buldum ben. Hemen göndermeyelim arkadaşımızı.
Peki.
Yüzünde biraz da örnek göstereceğim. 2022 yılı trendleri. Şimdi son 2-3 yıldır bunu konuşuyoruz tabii. Yani doğal uygulamalar. Yani biz medikal estetikte genel olarak bir komplikasyona dikkat etmek, onu yönetmek, çok komplikasyonlu işlemleri sevmiyoruz.
Hı hı.
Doğal olmak önemlidir yapılan işlemlerde yüzde ve tedavi edici işlemler. Yani cildin kalitesini artıraraktan, ondan sonra ama yüzün de şeklini doğru vererekten. Şimdi biz de kızımızı da Tuğçe'yi bulmuşken mesela bakıyorum işte üst, orta, alt yüz diye adlandırıyoruz ya. Güzel bir kemik oranı var bak. Mesela 1, 1, 1. Burun çene mesafesine bakıyoruz filan. Şimdi dudakta alt yüzde bu Russian lips biraz çok göz önündeydi.
Evet.
İşte çok ama niye Russian lips diyoruz?
Niye hocam?
Niye? O teknik dudağı biraz açmadır. Öne doğru değil de açma, büyütme.
Yukarı doğru mu?
Yukarı biraz ve
Yukarıya doğru kaldırma. Bura biraz daha kalp dudak şeklinde yapmak lazım ama ben buna Turkish lips. Yani bizim niye Turkish lips olmasın? Türk lokumu, Türk dudağı.
Niye olmasın hocam? Turkish Delight.
Bizim biraz daha çekik gözlüyüz. Elmacık hattı bizde daha güçlüdür. Daha ovalden biraz daha uzun ortası. Yani Türkler işte Orta Asya'dan bugüne kadar geldiklerindeki alın mesafesi biraz daha geniştir. Bombelidir. Elmacıklarımızı biz severiz. Zigomatik açıyı. Mesela Güney Kore'ye, evet hep senin üzerine gösterecek halim yok.
Hocam buldunuz güzel hanımefendiyi tabii. Hep ben aynı olmaz nereye kadar?
Sen de eksik bulamıyorum abi.
Güzel hanım gelince.
ikinci bir örnek olarak.
Bu kızda da eksik bulamıyoruz. Şimdi burada hani ben hemen başlıklarıma bakayım. Yani dudakla ilgili yeni trendlerde Turkish lips dediğimiz dudağı öne doğru değil açma olayı. Burada kalıcı makyaj da var sende. Ama alt dudak üst dudağa göre çok zayıf kalmamalı. Kontür şeklini iyi vermek lazım. Güzel. Yani burun çene mesafesinde belki çenede küçük bir eksik olabilir. Çok önemli değil. Elmacık hattın güzel ama 2022 yılına girerken trendler bizde yüzü çok büyüterekten işlem yapmak istemiyoruz. Yani baktığımızda nazolabial çizgilerde zaman içerisinde bağ dokusu azalacak, yağ dokusu. Burada sarkma olacak. İşte zayıflamada kullandığın cihazlar gibi sıkılaştırma var ya. Biz bunu sıkılaştırmak için burada DNA ışıltısı gibi nükleopeptitlerden yararlanıp doğru noktalardan mesela bak zigomatik, Nazolabial şurada tritap diyoruz.
Buraya güzel geldiniz ama bunları değil.
Burayı böyle yaptığımızda, küçülterekten çektiğimizde, uygulama yaptığımızda DNA ışıltısını bu böyle hatlar belirgin oluyor. Orta yüz sık olacak, çene hattı belirgin olacak. Doktor Bey'le de görüştük mesela az önce konuştuğumuzda artık ip askıyla bile jawline yapabiliyorsun. Şu sarkıklığı toparlayabilirsen doğru yerlerden girdiğinde, hatları belirginleştirdiğinde hatlar daha güzel olur.
Evet ya, o çok şaşırtıcı.
Sen güzelsin zaten, onda bir sıkıntı yok. Yani enerjin de güzel.
Teşekkür ederim hocam. <laughs> Sağ olun.
Burada artık günümüzde trend de yine yüzün estetik enerjisinin sempatikliğini bozmadan bir işlem yapma.
Evet, siz hep onu savunuyorsunuz değil mi?
Ben bunu savunuyorum.
Sempatikliğini kaybetmeden.
Şimdi içerideki eksilerini yerine koyarken sıkılaşmayı da sağlarsak hatlar gençleşiriz. Gençliğimizdeki 20'li yaşlardaki hatlarımızı belirginleşir. Sonrasında gerçekten de üst, orta, alt yüzümün yüzde bir eksik varsa, çene gerideyse çeneye dolgu tabii ki konulacak.
Evet.
Yani burunda bir deviyasyon dorsumda varsa küçük bir burun dolgusuyla onu düzeltebiliriz fotoğrafta daha iyi çıkabilmek için.
Evet.
Burun çene mesafesine baktığımda, dudak yapısına baktığımda bunu orantılamak lazım. Ama en önemli şey orta yüze yatırımdır. Sen de bu DNA ışıltısını biliyorsun. Ben yani çok mutlu oldum.
Evet. Neydi? Şimdi, onun ismi vardı.
Yok, ismini söylemiyorum.
Ben, hayır, tamam.
DNA ışıltısı olarak adlandırıyoruz.
Zaten söyleyemiyorum.
Reklama girer. Burada orta yüzü güçlü tuttuğun zaman zaten bir şeye ihtiyacın kalmıyor. Bu çizgiler kayboluyor. Yani sıkılaştırdığımız <laughs> elimizdeymişken.
Hocam eliniz değmişken.
Ya mesela botoks, kaşını kaldır. Artık günümüzde daha doğal botoks. Çatalım kaşımızı. Kaldır kaşlarını. Şöyle. Küçük küçük, yani doğal olmak kaydıyla kaşları buradan şeytan kaşlı değil de kenardan bazen açmaya çalışıyoruz.
Güzel.
Sen doğuştan.
Eda çok.
Evet. Gül bir. Bakın eksik bulamıyorum burada arkadaş.
Yok yani ne yapsanız ben size söyleyeyim ya. Ben bulamıyorum.
Yani biraz güzel olmayan bir şey. Hem mesela güldün. Gum smile diyoruz.
Bak. Heh.
Mesela buldum. Yakaladık. Buraya küçük bir.
Eyvah buldu. Gülmeseydin iyiydi buraya kadar.
Şimdi diş etlerinin görünmesinden rahatsız oluyorsan ki sana çok sempatik, çok yakışıyor mesela ama burun kenarında üstteki
Şans. Çok tatlı gülüyor. Değiştirin ya böyle
Değil mi?
iki doğal bir botoks uygulaması, toksin uygulaması ama gülüş estetiğini burada belirlemek için diş etleri görünmesin diye biraz kapatabiliriz ama gülüşü dışarıya doğru kapatmamak lazım.
yok.
Ama en önemlisi de cildin lekesi, cildin nemini artıraraktan, cildin kalitesini artırmak budur.
Evet.
Sıkılaştıraraktan gözenekleri, ben de 50 yaşındayım, bende de var mesela bazı ama dolgu yapmadan işte bu enerjiyi buradaki gözaltı çukurları, nazolabial çukurlar derinleşmeden zamanda müdahale ettiğimiz zaman işte trend budur.
Sonra zaten o zaman normal ameliyata geçiyoruz yapmazsak.
Güzel yaşlanma, genç kalma, güzel yaş alma dediğimiz her zaman onu sağlarsın.
Evet.
Yoksa herkes birbirine benzer. Büyük dudak, Russian lips nedir ya? Yani tamam bazen yakışıyor.
Nedir ya? Aa.
Yani bazı uzak doğu,
Aa.
Turkish varken Russian nereden çıktı?
Orta Asya, Araplar mesela seviyorlar.
Hiç. Hayırdır?
Turkish lips işte, Turkish lokum, Türk lokumu. <laughs> Ya bitti.
Hocam çok teşekkür. Yani ben de işime göre güzelim.
Aynen.
Biraz da benden bahsedersek yani Tuğçe Hanım'ı gördünüz.
Yani güzel yaş alıyorsun. Yani 25 yıl önce, evet baş başa 25 yıl önce seni izlediğimde neysen şimdi de öylesin.
Alınıyorum. Yine biz baş başa kalacağız burada. Teşekkür ederim. Sağ olun hocam. Böyle şeyleri sonra diyorsunuz olmaz.
<laughs>
Yıllardan bahsetmek yok.
Evet.
Zaten süremiz de dolmuş. Müsaadenle söyleyeyim sana gel.
Süremiz dolmuş. Evet.
<laughs>
Bugün de güzel bir programımızı bitirdik. Hoş geldin sen de tekrardan.
Evet. Evet, iyi ki geldiniz.
İyi ki de geldin.
Güler yüzünüzde, güzel yüzünüzde. Teşekkür ediyoruz sevgili Tuğçe.
Evet. Kızma bana ya.
Ama ne kızacağım, sizinle uğraşıyorum hocam.
Bir buçuk yıldır beraberiz ya.
<laughs> 25 yıl diyor ya.
Ben misafirim diye öyle dedi hocam.
Evet, evet.
Evet efendim, programımızın sonundayız. Önümüzdeki hafta tekrar görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize de çok iyi bakın.
Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.